Geren Volkswagen İzmir'den herkese iyi günler. Aracımız 2018 model 1.6 dizel Octavia 7 ileri bir aracımız. Aracımızın kavramasını yaklaşık 3 hafta önce değiştirmişler. Ama yüksek süratlerde, yüksek hızlarda aracın kavraması kaydırma yapıyor. Yani devir atlama yapıyor. Abimiz de bizi bir abimizin yardımıyla bulmuş ve aracın şanzımanını bu şikayete istinaden söktük. Şimdi söktüğümüzde gördüğümüz en büyük şey kavrama ayarının fazlasıyla boş olması. Görüldüğü üzere bu aşırı derecede oynuyor. Damperli yay kısmı, yani kavrama görüldüğü üzere aşırı boşluk var. Şimdi bakacağız. Bu arada buradan biz direkt keçemizden bir yağ kaçağı mevcut. Bunu da onarımı yapmışlar. Kaçırmaya devam ediyor.
Arka havalandırma takmamışlar.
Burada arka havalandırma tapımız var. Onu takmamışlar. Yani buradan yağ dolumu yaptıktan sonra. Şimdi usta şöyle bir tutabileceğim mi kamerayı? Sentelimizi ayarı 80 ve 100 olması lazım. Bu kavrama boşluğunun 80 ve 100 arasında olması lazım. Şimdi 80'i bulacağız. 100'ü bulduk. 80, 80, 80. Gözler de görünmüyor galiba.
Orada.
80 burada. 100 de burada. Şuradan bir gösterelim ustacım. Bu sanki şuradan ışığı şuradan tutabilir miyiz?
Ben şöyle göstereyim ustacığım.
Birdeyiz şu an. Bir bol bol geçiyor yani bakın. Bir çok rahat, aşırı rahat yani. 1'e ekleyeceğiz hemen. 1'e buçuk ekliyoruz ince bir. Bunu da takalım diyoruz araya. Kardan bakmak zor oluyor. Bir saniye. Şöyle göremiyorum ki. Biraz indirebileceğiz mi? Kapat abi videoyu, bir dakika bulalım şu.
Başla.
Evet, şu anda aracın yeni kavramasını, ölçümünü yaptık. Ayarını yaptık, pullarını taktık, topladık. Kontrolünü yapıyoruz. Öncelikle boşluk kontrolünü şu şekilde yapalım. Komparatörle aslında yapılması gerekiyor. Komparatörümüz şu an yok. Bakın görüldüğü üzere boşluk normal yani. Ama sentille ayarı şu şekilde kontrol ediyoruz. Buradan baltanın arasına sokuyoruz. 0.80 ile 1 arası olması gerekiyor. Şu an 80'i sokuyorum. Rahat bir şekilde girip çıkıyor. 1'i sokuyorum. Bir sıkı bir şekilde ısırıyor, tutuyor yani. Aşağıya geliyoruz.
Rahat bir şekilde giriyor çıkıyor. 1'e geliyoruz 80'den sonra. Bu da aynı şekilde ısırıyor santiri, yani sert bir şekilde çıkıyor. Ayarımız şu anda tamam. Aracın üstüne takacağız. Daha sonra temel ayar ve adaptasyon sürüşü yapıp test sürüşümüzü yapacağız. Şimdi Milburg tüpümüzü araca montaj edeceğiz. Şu anda içinden akan yağ resmen sarı, neon sarısı. Normalde yeşil bir yağ olması gerekiyor. Yanlış yağ konulmuş. Onu da değiştiriyoruz. Mekatronin yağı. Evet, şimdi güçlendirilmiş basınç tüpümüzü mekatroniğimize montajını yaptık. Görüldüğü üzere. Kavramızını değiştirdik aynı zamanda. Abi nasıl gidiyor işlemler?
Arabayı. Tatillerden kurtulduk.
Evet, devam ediyoruz. Aracın üstüne montajını yapacağız şimdi. Evet, şimdi yeni mekatronik yağımızı koyuyoruz. Şanzıman yağı gerçekten kirli bir şekilde çıktı. Şanzıman yağını da boşalttık. Görüldüğü üzere.
5000 kilometre önce
5000 kilometre. Neyle değişti abi?
Güzel yağ koydum. Motor yağı.
Kavramasını değiştirdiğimiz Octavia aracın aynı zamanda Milburg basınç tüpü taktık. Temel ayar adaptasyon sürüşündeyiz. Görüldüğü üzere kavrama değerlerimiz mükemmel bir şekilde 5'e 10 verdi. Aracımızı dükkanda kaldırıp yağ kaçağı kontrolü yaptıktan sonra müşterimize teslim edeceğiz. Aracımızın temel ayar adaptasyon sürüşünü yaptık ve aracımız şu anda arızası kesildi. Hiçbir sıkıntısı kalmadı. Görüldüğü üzere herkese iyi günler.